Onu bir face sayfasında görmüştüm o gün. Maviden kopan sisler çözüldü iliklerime. Sonra bir Ağustos güneşi doğdu dolunayın o nurlu zevcesine. Ruhum onu izliyordu. Unutulan bir efsane yürüdü ayaklarımdan. Yine gök gürledi, dağ patladı, gül yandı. Bir uzun yol yorgunluğu, adi bir korku titriyordu dizlerimde. Ömrümü bitiren bu kara sevda içimi eziyordu, içimi eziyordu. O gün nereden geldi bilmiyorum. Hangi zamanların güneşiydi yüzü. Kudretle kulu buluşturan kehanete benziyordu. Oysa kaç bin yıl önce durmuştu saat. Acılar kendi sürmesini vurmuştu gözlerime. Ama o gün hasret şiirlerin kanadığı ufuklara döküldü. Aşkı fideleyen ateş çiseliyordu mazide. Küllerinden uyandı evrende iki çocuk ve bakıp birbirlerine biz neredeyiz diyordu. Biz neredeyiz diyordu. Kirpikleri minareler gibiydi uzun. Ezelden çıkıp gelmişti. Bakışları çok yorgun, bir şiir döküldü o mor dudaklarından. Sesi sabah ezanlarına benziyordu. O gün kimdi bendeki? Ruhum vecd ile eğildi ayaklarına. Aşkımın ateşiyle mağrurdu zalim, zulmeden gözlerinden. Tanrılar geçiyordu. Tanrılar geçiyordu. Tanrılar geçiyordu.